Yırtık şu kısımdandı. Ama sökmeye çalışırken meğerse orta kısmında da yırtıklar varmış. Bu kısmında. Dolayısıyla çıkartmaya çalışırken zaten orta kısmı da ayrıldı geldi. Kısımlar buraya böyle geçme. Eski bir süpürgeden elinizin altında mevcutsa parça da alabilirsiniz. Evet. Bunu daha sonra buraya birleştiririz. Yaklaşık. Tabi bu çelik telli orijinali. Bu plastik. Bu düşük kalitede bir süpürge. Evet. Eyvah. Korktuğumuz başımıza geldi. Çap uyumsuzluğu oldu. Şimdi tabi bunu buraya nasıl yerleştireceğiz? Onu sizlere göstereceğim. Bu konik olduğu için biraz genişleteceğim. Evet. Şuradaki tırnaklarda kanca görevi görüyor. Şu şekilde. Eğer buradan hava kaçağı olacağından şüphe ediyorsanız bunun da çok kolay bir çözümü var. Hemen yapalım onu da.
Tabi elimizde bunun çapında bir hortum olsaydı böyle ısıtmayla ısıtmayla falan uğraşmayacaktık. Mecburen işte mevcut elimizdeki malzemeleri değerlendirerek tamirini yapmış olduk. Buralar yırtıldığı zaman buraya bant dolamanız, işte bir takım şeyler yapmanızın hiçbir faydası olmaz. Yine kaçak devam eder. Çünkü bantı sardığınız zaman tam bunun aralarına vesaireye e, temasını sağlayamazsınız. Şimdi burada kullandığımız hortumu başka bir süpürgeden kullandık demiştim. Tabi elektrik süpürgesinin kendi hortumundan da kullansaydık aynı çapta olurdu. Fakat bu hortumlar bastığınızda eziliyor. Buradakiler daha kaliteli. İçlerinde çelik olduğu için ezilmez ve bu şekilde e, akordeon bir yapısı var. Düzey süpürgelerde bunlar kullanılıyor. Bunu da kullansanız olur ve bu sizi uzun yıllar götürür yırtılana kadar. Ha, bunun uzunluğunu on iki santim ama ben bunu on üç santim, on üç buçuk santim kestim. Çünkü buraya biraz sıkıştırdım. Şu hareketi yapıp esnediğinde e, bu buralardan asılmasın diye. Buralara kablo bağı da yapabilirsiniz. Kelepçe, plastik kelepçe. Ama hiç gerek yok. Onun da burada pek bir faydası olacağını düşünmüyorum. Çünkü çıkacağı yer yok. Bu araya gergin şekilde girmiş durumda. Şimdi test edelim. Bakın büzüldüğünü hortumun görebilirsiniz. Buradan kaçak olsaydı bu vakumlamayı yapmazdı. Evet, umarım beğendiniz ve faydalı oldu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.